Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 4. bölümü olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Hepinize selamlar canlarım benim. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklarınız, sıhhatleriniz. Umarım hepinizin iyidir arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videomuzu ve serimizi yeni yeni izleyen arkadaşlar varsa diğer bölümlerimize de bakmaları için bu videonun sonuna onu da koyacağım ve kanalımıza abone olduktan sonra oradan da görebilirler. Şimdi diyeceksiniz ki kanka diyeceksin Enes Batur'un evi yazmışsın diyeceksin. Ne alaka diyeceksin. Arkadaşlar biliyorsunuz Enes Batur uzun süredir YouTube'a video yüklemiyor ve Instagram'da da paylaşımları falan filan kesmiş. Hani onu anmak adına, sosyal medyada onu canlandırmak adına böyle yani tekrardan bir şey yaptım. Hani kendime böyle geçti. Bu evi onun ismini alıyorum böyle. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Neyse canlarım benim. En azından elimden geldiği kadar onu ne kadar sevdiğimizi buradan anlattırabildiysek güzel olmuştur diye geçiyorum. Let's go diyelim arkadaşlar. Şimdi bugün yapacağımız şeylerden birisi, 4. bölümde yapacağımız şeylerden birisi özellikle arkadaşlar nedir? 4. bölümde yapacağımız şeylerden özellikle birisi tarlamıza inek getirmek ve inek bulmak olacaktır. Şimdi arkadaşlar benim samanlarım neredeydi? Bir saniye chat. Benim samanlarım yoktu. Bir tane şuradan samanımızı alalım arkadaşlar. Hemen gerisin geriye bunun yerini tekrardan dikelim. Bir tane bunu alalım. Olmuşlar alalım ya. Değil mi? Okey. Let's go. Buradan dikelim arkadaşlar. Buğdaylarımızı alalım. Biliyorsunuz ben bugün geçen günlerde özellikle burayı yapmıştım. Şöyle bir yemek yiyelim ilk önce. Buranın güzel olmasını elimden geldiği kadar yapacağım. Güzel olması için elimden geldiği kadar uğraşacağım. Ama özellikle şimdi bizim bir yerden bir besin kaynağı bulmamız lazım. Besin kaynaklarımızın en önemlilerinden birisi ise et, biliyorsunuz. En doyurucu olanlarından birisi inek etidir arkadaşlar. Etlerin, pişmiş inek etleri en doyurucu olanlarındandır. Şu arka kısımda, arka tarafta çok güzel bir şekilde ineklerimiz vardı. Eğer gitmedilerse, eğer kaçmadılarsa gidelim bakalım, ineklerimizi görelim, alalım getirelim köyümüze. Bakalım şimdi arkadaşlar, şimdi ineklerimiz neredeydi? Domuzlar burada var. İneklerimiz vardı ya. Vardı eminim, inekler vardı burada beyler. Tavuk var, horoz var. Hocam inek nerede? İnekler nerede? Lütfen inek, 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 inek. İnek göster bana. İnek yok mu ya? Abi cidden gitmişler mi? Abi niye böyle aradığın bir şeyi bulamazsın? Sonra sinir olursun ya. Aynı şu an onu paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Aradığın bir şeyi şey yaparsın ve onu bulamazsın ya. Aynı şu an o kıvamdayım. Şuralarda bir yerlerde bir inek görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Aynen John Wayne'en. Arkadaşlar ben bu inekleri şimdi köye götüreyim. Ben bu inekleri köye götürürken size video... Bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar bu arada yapmamızı istediğiniz başka şeyler olursa yorumları alt tarafa yazın canlarım benim. Tamam mı? Ben bu inekleri şimdi köye götüreyim. Ondan sonra tekrardan kayıda döneyim. Tamam mı? Let's go.
Bazı arkadaşlar aranızda diyor olabilir arkadaşlar, game mode'la köy şeyleri oraya spamlıyor olur diye, hani yolda çekerken de onun videosunu da çekeyim de hani sıkılmayın diye. O yüzden ben oraları kesiyorum arkadaşlar. Ondan sonra game mode'da spamlıyorsun onlara, uğraşmıyorsun, emek vermiyorsun diyen arkadaşlar var. O yüzden buradan da onlara bir selam olsun. Şu anda inekleri çekmekle uğraşıyorum. Eve gittiğim zaman tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, inekleri getirdik canlarım benim. Şimdi şurada bir tekrardan bir çitlerim kalmamış. Şunları bir kapatayım arkadaşlar. Şuraya da bir tane çit kapısı yapacağım. Tamamdır. Siz orada durun abi. Şimdi elimde fazla kalmadı benim. Bir saniye. Evimden bir dışarı çıkar mısınız? Güzel kardeşlerim. Tamam. Aa, çitim varmış yanımda. Okey. Tamam. Şimdi saman, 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 saman. Her zaman saman, saman. Ne güzel şarkı değil mi? Şunları bir koyalım abi. Let's go. Tamam, boş yaptık. Gel abi. Gel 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 gel. Bekleme yapma, bekleme yapma. Gel hocam. Gel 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 gel. Gel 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 efendim gel. Göklerden gelen bir karar var gibi gel. Tak tak. Şunları bir koyalım. En azından inek sıkıntımızı gidermiş olduk. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Okey, tamamdır. Artık ineklerle alakalı problemimiz yok. Hemen şimdi güzelce bir uyuyalım. Bir gündüz yapalım arkadaşlar. Şimdi canlarım benim, daha fazla videomuzda alakalı şeylerin gelmesini istiyorsanız, daha fazla şeylerimizin gelmesini istiyorsanız, bu arada buraya sandık chest'i yapacağım demiştim ki hemen bir tane craft table'ımızı yapalım. Eşyalarımızı koymak için buraya bir tane sandık chest'i yapmamız şart zaten. Sandıklarımız nerede? Buraya hemen sandıklarımızı yapalım. 15 tane sandık gayet yeterli olacaktır. Çünkü bayağı bir madene ineceğiz. Bu maden için bize önemli olan yerlerden birisi ise tabii ki de her zamanki gibi bu bölgeler olacak. Hemen şunları da yaptım. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Tamam. Hemen arkadaşlar şöyle bir üstümdeki itemleri koyayım. Bunların ayarlama sistemlerini ben kayıt dışındayken yapacağım sizlerle beraber. Pişmiş somon. Okey, tüketelim hemen. Ya da tüketmeyelim abi. Yer açıldığı zaman tüketiriz. Bunları bir tekrardan geçelim. Başka neler yapacağız arkadaşlar? Bir saniye. Bu taraflara da geçelim. Bu tarafı da kapadık. Şuraya da bir tane çit kapısı yapsak mı acaba ya? Güzel olur mu diye düşünüyorum da. Bence güzel olmayabilir ya. Buraya bir tane çit kapısı yapsak güzel olmayabilir. Şimdi bir dakika, üstümde koyduğum itemlerden hemen şuraya oduna ihtiyacımız var. Beyler gidelim hemen odunlarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar, Allah Allah. Ha, şu yüzden açılmıyor olabilir.
Lag girdi. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetimle alakalı bir sıkıntı yüzünden lag girdi ama düzeldi. Şimdi beyler bana burayı kapatın demişsiniz. Tamam mı? Orayı bir kapatalım. İlk önce bizim bir küreye ihtiyaç, ağaca ihtiyaç. Bir dakika, ilk önce ağaç ihtiyacımızı kapat gitti ya. Benim kafa orada bir git gel yaptı. Hemen gidelim abi. Şuradan bir ağaç ihtiyacımızı giderelim arkadaşlar. Şöyle birazcık bir ağaç farmlayalım. Şuradaki inekleri falan hiç ellemeyeceğim artık. Çünkü artık inek farmımıza cidden ihtiyacımız yok. Böyle güzelce ne farmlarımızı ve her şeylerimizi yaptık nasıl olsa da. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan bir gidelim. Bunların hepsini, her şeyini alalım arkadaşlar. O etrafımızı şu anda genişleteceğiz. Ya ben o gölün üstüne bir böyle ne bileyim bir köy gibi bir şey kurmaya çalışıyorum. Bakalım olabilir mi? Yapabilir mi? Başarabilecek miyiz? Göreceğiz. İleriki zamanlarda, ileriki şeylerde göreceğiz bakalım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar videoyu izleyip kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa rica ediyorum kanalımıza abone olup like atarlarsa beni dünyanın en mutlu insanlarından biri yapmış olursunuz. Kanalımız ne kadar kısa sürede 3000 abone olursa o kadar güzel olur kardeşlerim benim, canlarım benim, güzel insanlar. Rica ediyorum bu video şöyle bir en azından bir böyle bir 100 like'ın, 150 like'ın üstüne geçsin artık çünkü ciddi anlamda tükenişe geçmeye başladım. Rica ediyorum sizlerden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rica ediyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar daha güzel modlu survival bölümleri de çekmeye çalışacağım. Ama şu anda hardcore bölümümüzü de çekeceğim bu arada. Hardcore bölümümüzü sizlerle beraber yapmak istiyorum. Çünkü tek başıma hardcore oynamak pek sarmayacağı için gidelim dedim. Sizinle beraber yapalım hardcore'larımızı. Rica ediyorum o yüzden hardcore bölümlerimize gelmek isteyen arkadaşlar varsa aranızda eğer kanala abone olup like atsınlar ki ben en son abone olan arkadaşlarımdan hardcore serime gelecek arkadaşları seçiyorum. Şimdi burayı neden yapıyorum? Burayı demircidir, bir şey üretmektir, ne bileyim onun gibi bir şey yapmaktır gibisinden kullanacağım. Ondan sonra şu tarlayı geliştireceğim. Tarlayı genişleteceğim arkadaşlar. Yani buraya bu özellikle evimizi denizin etrafına yapmamızın amaçlarından birisi abi zombiler buradan gelemez. Anlatabiliyor muyum? Yani en kötü en baba burada şey zombileri gelir ve alt tarafa laboratuvar kuracağım arkadaşlar. Bu alt taraf var ya, denizin altına bildiğiniz camla inen laboratuvar kuracağım. Bu arada onun ayrı bir videosu da olacak arkadaşlar, haberiniz olsun o laboratuvarın. Onun için de kanala abone olup like atarsanız, yorumlara yapmamız gereken başka bir şeyler varsa, istediğiniz başka bir şeyler varsa like atarsanız en çok yorum alanını yapacağım, like alan yorumu yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden beğendiğiniz bir yorumu da likelayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de like'larınızla beraber seçebilirsiniz orada, tamam mı? Şunları güzelce bir şey yapalım, alalım iyicene bir yapalım. Şöyle. Tamam, bunları da yapalım. Şimdi burayı etrafını çitle kaplamayacağım. Neden çitle kaplamayacağım? Burayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle daha hoş gözükeceğini düşünüyorum.
1, 2, 3 değil mi? Tamam. 1, 2, 3. Daha hoş gözükeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir saniye oraya bakmam lazım. Tamam. 1, 2, 1, 2. Tamam, gayet güzel. Şimdi aynısını karşısına yapalım. 1, 2, 3, 3. Bir tane daha. 3. Şunu da şöyle yaptık mı? Etrafını da şöyle camlardan kaplayacağım arkadaşlar. Bu taraflar böyle. Bir dakika. Şöyle bir kat daha çıkarılabilir sanki ya. Aynen ya. Şöyle yapalım, tamam. Buraya bir piramit şekli verelim abi. Tamam mı? 1, 2, 3. Bence gayet hoş oldu. Buraya böyle bir piramit şekli verdim. Burayı böyle ne bileyim şey olarak kullanacağım. İnekler de nasıl bakıyor? Burayı böyle bir üretme yeri, üretme amacı. Yani denizin üstüne, gölün üstüne böyle çok güzel bir alan kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii bunlar sizin like'larınız ve aboneliklerinize göre değişecektir. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi evimizi yolunu düzelteceğim. Çiti genişletmem lazım demiştim. Hemen gidelim şu etrafımızdaki farmımızı birazcık genişletelim. Biliyorsunuz zaten denizin etrafında olduğumuz için rahatız. Nasıl olsa denizin etrafındayız. O yüzden bize kimseye kolay kolay zarar veremeyeceği için ondan sonra yani herhangi bir problem olmayacak. Bize kimse zarar veremeyecek. Ya şöyle oluyor ya, uyuz oluyorum. Tamam, en son kırarız arkadaşlar onları. Kötü olanları en son kırarız. Tamamdır. Bir tık daha büyütsek güzel olurmuş. O yüzden bir tık daha büyütmeye çalışacağım. Bir tık daha büyütelim arkadaşlar burayı. Lan gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Şunların böyle alta gitmesi cidden ayar üzücü bir şey yani. Şöyle güzelce kıralım abi. Kır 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 kır. Abi denizin altında da yarım saat kırılmıyor ya. Burada hafif bir lag var. Benim internetimden kaynaklı herhalde ya. Evet. Gayet hoş ve güzel oldu. Bize yeni bir baltaya ihtiyacımız var bu arada. Balta için demire ihtiyacımız var. Gidelim hemen demirimizi alalım. Nerede bu demir? Baltamız varmış zaten ya. Çok güzel. Tamam. Bu on bitmeye yakın hallederiz. Birleştiririz. Bir şey yaparız yani ya. Zaten iki vuruşluk canı kalmış. Şunları iyicene kıralım. Şurayı iyicene büyüteceğim. Ondan sonra tarlaya ihtiyacımız var. Bu arada yani değişimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığımız değişimleri ne kadar geliştirdiğimiz etrafı görüyorsunuz. O yüzden canlarım benim, yani daha güzel şeyler görmek istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Yani şunu yapalım, bunu yapalım gibisinden konuşmayı unutmayın yorumlarda. Çünkü abi ben müneccim değilim. Sizin düşündüğünüz şeyi bilemem. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden sizlerden yardım istiyorum zaten. Şurada bir tane daha kalmış, hay Allah. Var ya, ben de böyle tikim, bir yerde bir şey kalınca o illa düzgün olacak ve alacağım onu.
Tamam mı? Aa, küreğimiz yok. Tamam, sıkıntı yok. Hemen bir tane demirden bir kürek yapalım. Var mı ya da? Aa, kürek burada varmış. Okey. Küreğimiz burada varmış arkadaşlar. Gidip şuradan da bir hızlı bir iniş yeri yapabiliriz arkadaşlar. Onunla alakalı da bir şey yapabiliriz. Bu arada bu evin girişini değiştireceğim. Daha güzel bir yere koyacağım arkadaşlar bu evin girişini. Daha hoş bir yerde gözüksün. Öyle onun için çabalayacağım arkadaşlar. Toprak var mı zaten bizde? 22 tane oldu. Tamam, yeterli olacaktır bu kadarı. Gidelim hemen etrafa. Bakın burası, burası ve gayet güzel oldu zaten. Yani şimdiden bile ev diyor ki ben güzelim diyor. Bu yetmeyecek bu arada ya. Kötü oldu. Ulan keşke birazcık daha alsaydım. Hocam senin orada ne işin var? Karşıdan alırız ya, tamam. Şey gibi, denizden kum çalan müteahhit gibi olduk biz de. Bir dakika. Şu tarafları da iyicene bir alalım. Bunları da iyicene al abi. Al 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 al, al abi güzelcene. Kaç tane oldu? 11 yeter. Tamam, bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. 17 tane gayet yeterli olacağını düşünüyorum ben. Gidelim hemen bunları bir yerleştirelim. Bunlar için tohumumuz var mı peki? Yok. Onlar için de ekstra bir tohum yaparım. İlk önce burayı bir havalandırma... Ulan 2 taneye daha mı ihtiyaç var? Ciddi misin ya? Tamam. Aldık abi. Gel bakalım. Hemen gidelim abi. Çipamıza bakalım. Çipamız var mıymış evimizde? Çipamız yokmuş. Hemen gidelim o yüzden bir çipa üretmeye. İki tane de şey alalım. Craft table'ımız neredeydi? Hemen çipamızı alalım. Alt tarafa gidelim. Toprağa bir şey yapalım arkadaşlar. Hırhışır yapalım toprağa. Orada gördüğünüz üzere gitgide bir şeylere benzemeye başlıyor. Buraya ikinci kat yapacağım. Bu üst tarafı düzelteceğim arkadaşlar. Bu arada bu 1.20 yamasının güncellemesini bekliyorum ben de aynı sizler gibi. 1.20 yamasında gelecek olan güncel... Ulan kazma kırılmış ya. Neyse. 1.20 yamasında gelen güncellemede zaten etrafları daha güzel bir şekilde yapabileceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü bölümümüz de buraya kadar olsun. Videoyu uzatmanın bir manası yok. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Rica ediyorum. Abone olun ve like atın ki kanalımız büyüsün. Görüşmek üzere. Arrivederci.